Fenerbahçe'ye bir kumpas kurulduğuna inanıyorum. Fenerbahçe'ye örgütlü bir yapının bir takım çeşitli nedenlerle böyle bir şey olmuş olabilir. Hatta kuvvetle inanıyorum ki var. Fakat bakın şunu ayıralım. Orayla ilgili bu işler yapılır, dinlemeler yapılırken Fenerbahçe'ye herhangi bir şekilde şu U E F A'nın, K A S'ın ya da Türkiye'deki P F D K ve Tahkim Kurulu'nun şikeye teşebbüs edin dedikleri konuyu o örgüt Fenerbahçe'deki ilgililere yaptırtmıyor ki. Şikeye teşebbüs edin dedikleri konuyu o örgüt Fenerbahçe'deki ilgililere yaptırtmıyor ki. O takibi alıyor bir şekilde, Fenerbahçe'yi alırken bunları görüyor. Şimdi bunları görünce sportif yargılama bunu hemen delil kabul ediyor. Zaten Futbol Federasyonu'nun tahkimi P F D K'sı da kabul etti. K A S UEFA da kabul etti. Onun için ben oradaki örgütlü yapının Fenerbahçe'ye kurduğu kumpasın ceza hukuku davası yürüyor zaten.
Peki.
Belki de oradan aklanacak.
Yargıtay'ı bekliyorlar.
Yargıtay'ı bek. Yani ben orada ayrı bir yapı olduğuna inanıyorum zaten.
Beraat.
Ve diyorum ki biz de ne kadar destek olacaksak Fenerbahçe'ye olalım ama şunu demesin hiç kimse. Fenerbahçe'nin ilgili, Fenerbahçe'deki ilgili kişilerin burada UEFA, K A S, P F D K, tahkim, Türkiye'dekilerin şu kişiler şu eylemleri teşebbüs etmiştir dediklerini o örgüt yaptırtmıyor ki. Onlar olurken denk geliyor. Yani örgüt Fenerbahçe'yle bu işlere girdiğinde içinde bir de bunlara denk geldiği için ortaya çıkıyor.
Peki Yargıtay'dan beraat kararı çıkarsa?
Ama ceza hukuku açısından çok şey ifade eder. Çünkü yasa gizli dinlemeyle, yasal olmayan dinlemeyle bir sonuca varamaz. Çünkü kanıt lazım.
Evet, onu da söylediler o akşam.
Aklanabilirler tabii ki. Ceza olarak aklanabilirler ama sportif olmuyor.
Sportif konu başka bir.
Yani sportifte teşebbüs varsa ve tatmin olmuşsa bunu yargılayanlar. Ha, UEFA tatmin oldu mu? K A S tatmin oldu mu? Türkiye'deki Tahkim Kurulu ve P F D K tatmin oldu mu? Oldular, verdiler. Bunlar Türkiye'de mahkemelerde bu tapeler gündeme geldiğinde ilgili şahıslar tapeleri reddetmediler hiçbir zaman.
Hı hı.
Sadece şunu söylediler. İçindekiler şike değil ki ama reddetmediler hiçbir zaman.
Evet.
Şimdi bunlar e, hukuka uygun elde edilmedi ise ceza hukukunda Türkiye'de karşılığını bulacak. Şimdi e, K A S'da şöyle bir e, dosya var. K A S, Ahangalu Fusimalohi diye FIFA'da bir kararı var. Bu kendi yöneticisi. Bununla ilgili bir gazeteci bir yerde konuşmalarını kaydediyor.
Ve izinsiz kaydediyor yani. Kaydettiği bu konuşmalardan dolayı bu yönetici mahkemede yargılanıyor. Ve ne diyor biliyor musun?
Adli mahkemeyi mi kastediyorsunuz?
Hayır, yine kasta.
U E F A'nın veya futbol aleminin kendi kastı.
Kas, kasta, yani üst mahkeme. Hayır diyor. Ben diyor kas olarak bunları kabul etmiyorum. Yani bu delilleri, bu şeyleri ben önemserim diyor. Sonuç olarak K A S Tahkim Heyeti ses ve görüntü kayıtlarının bu tahkim yargılamasında kabul edilebilir ve güvenilir delil olduğuna karar verir. Buradan şunu çıkarıyoruz. Usulsüz dinlemeler ceza yargılamasında çok şey ifade eder. Ama içeriklerle ilgili ister Türkiye'deki Futbol Federasyonu'nun tahkimi, P F D K'sı, ister K A S, UEFA tatmin olmuşsa kararı verir ve doğası gereği iş bu noktaya gelmiş. iki bin on on birden sonra on bir on ikide UEFA Avrupa Ligi'ne gidiyoruz. Bizim önümüzde hiçbir engel yok. Ne UEFA ne K A S şikayetlere rağmen bize hop siz de bir gelin bakalım demiyor. on iki on üçte gidiyoruz. on üç on dörtte gidiyoruz. on dört on beşte gidiyoruz. Yani Trabzonspor bu arada Avrupa'ya defalarca her sene gidiyor. Geçen sene hariç. Önümüzde hiçbir engel yok. Sonra Türkiye Futbol Federasyonu Etik Kurulu bizimle ilgili aleyhimizde hiçbir karar almıyor. Sonra Türkiye Futbol Federasyonu P F D K'sı Trabzonspor aleyhine bir karar almıyor. on altıncı Ağır Ceza Mahkemesi aleyhimize karar almıyor. Yargıtay'a gidiyor, aleyhimize bir şey çıkmıyor. UEFA Disiplin Kurulu'na Fenerbahçe bizi şikayet ediyor. Herhangi bir aleyhimize bir şey çıkmıyor. UEFA Temyiz Kurulu'na gidiyorlar. Aleyhimize bir şey çıkmıyor. T F F Etik Kurulu'na ikinci kez gidiliyor. on üç tane yerden geçti Trabzonspor. Şimdi on üç tane yerin bir tanesinde Trabzonspor'a ne birisi bir ceza verdi, ne birisi dur dedi, ne bir mahkeme bir şey çıkardı. Fenerbahçe bizi UEFA Disiplin Kurulu'na neyle şikayet etti biliyor musunuz?
Ha, şikayet.
Hani itiraz ettiği usulsüz dinlemeler var ya, o usulsüz dinlemelerde Trabzonspor'la ilgili de şunlar var diye bizi şikayet ettiler.
Evet.
Hı hı. Fenerbahçe bizi UEFA Disiplin Kurulu'na neyle şikayet etti biliyor musunuz?
Ha, şikayet.
Hani itiraz ettiği usulsüz dinlemeler var ya, o usulsüz dinlemelerde Trabzonspor'la ilgili de şunlar var diye bizi şikayet ettiler.
Evet.
Hı hı. Hani şimdi ben <laughs> şöyle düşünüyorum ya, ben de Fenerbahçe'de yönetici olabilirim, fark etmez. Tekrar üzülerek söylüyorum, Fenerbahçe ve milyonlarca Fenerbahçeli Trabzonsporluyu tenzih ediyorum. Çünkü insanların yaptığı hatalardan dolayı camiaların rencide olması e, gerçekten içimi acıtıyor. Yani biz sporda kardeşliği savunmamız gerekirken neden bu duruma düşelim?
Evet.
Ama düşünün ki O dinlemeler usulsüzdür ve nasıl bize UEFA kas ceza verir diyor ya Fenerbahçe'deki arkadaşlar. Trabzonspor'u o usulsüz dinlemelerle KAS'a ve U E F A'ya şikayet ettiler.
Evet. O tapelerle ilgili biz onları savunduk çünkü orada bir şey yok diyorlar. O da ayrı.
Ama bizi de, bakın bizim de ceza almamız için bizi de o usulsüz dinlemelerle şikayet ettiler ama.
Onu da söyleyeyim. Hmm.
Ya ilginç bir şey söyleyeyim. Yeniden yargılama kararı verildi ya. Yeniden yargılama kararı veren savcı, hakim, savcılar o, o bölüm var ya. Aşağı yukarı tama yakını FETÖ'cü çıktı ve ya içerideler ya kaçaklar. Yani Sadri Bey'in yanındaki avukatlar FETÖ'cü çıktığı gibi Fenerbahçe'de Fenerbahçe'ye kumpası kuranlar da, Fenerbahçe'yi kumpastan kurtaranlar da, yani Aziz Bey'in, Şekip Bey'in yanındakiler de aynen böyle oldu. O nedenle at izi it izine karışmış bir dünyayı konuşuyoruz. Trabzonspor'a buradan hareketle FETÖ veya FETÖ'cüymüş gibi öyle bir şey söylemediler ama hani öyle bir yaftalama yapmaya kalktığınızda bunun altında kalırsınız. Camiaları düşman edersiniz, gerek yok. Örgüt Fenerbahçe'yi ele geçirmeye çalışmışsa sonuna kadar arkasındayız. Olması gereken budur, bize yakışan budur. Ama şike başka bir şeydir. Biraz önce uzun uzun bunu anlattım. Aslında bu bir nazire olsun diye söylüyorum. Çünkü bunun e, bunun camialar açısından önemi vardır ama herkesi bağlamaz. Hani diyor ya, yer gök bir araya gelse bu kupayı Fenerbahçe'den kimse alamaz.
Evet.
Yer gök bir araya gelse Trabzonspor'un şampiyonluğunu hiç kimse Trabzonsporlulardan alamaz.
Hı hı.
Yani bununla bitmiyor bu iş. Yani sonunda gelip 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 her şeyi yok edecek bir takım cümleleri kullanmaya kalktığınızda e, çatıştırma yeniden başlıyor. Halbuki hukuk karar verir. Hukuk ne diyorsa, hukuk bir gün K A S ve e, Avrupa'nın verdiği kararlar Türkiye'ye uygulanma durumunda olursa kupayı verirsin. Vereceksin yani. Yapacak bir şey yok. Ama vermedi, tersi oldu. Alamayız biz o kupayı. Ya bu kadar basit. Ya ne var bundan? Niye oradan çıkıp da yer gök bir araya gelse? Şimdi ben de şu, yer gök bir araya gelse bizim için de bu kupa bizimdir. Yani ben artık bu söylemlerin gereksiz olduğunu, hukuka saygılı olunması gerektiğini ama sportif yargılama ve sportif yolculuktaki kararları sıradan vatandaşlar şu benim elimdeki dosya kadar bir dosyayı okuduklarında bunun ne olduğunu çok iyi anlarlar. Bir de e, K A S karar verirken tapelere mi baktı? Hayır. K A S karar verirken çok şeye baktı ama bakın şurada birkaç sayfada bunun özeti var. Hem tapelerin içine bakıyor, bizi ve Fenerbahçe onlarla şikayet etti. Hem de duruşma yaptı. Oraya bir sürü şahitler gitti. Hepsi burada. Dinledi dinledi, sonunda dedi ki ben tatmin oldum. Fenerbahçe K A S diyor ki Fenerbahçe bu maçlarda şikeye teşebbüs etmiştir. Yani K A S bu kararı verirken öylesine vermiyor. Bunu da söylemek istiyorum.
Kontrol ve Disiplin Kurulu Fenerbahçe'nin aşağıdaki işlemlere dahil olduğuna karar vermiştir. Ve beş maç şike ile ilgili beş maçı tanımlıyor ve bunlarda şike vardır diyor. Konu doğal olarak şeye gidiyor. E, U E F A'nın temyiz kuruluna gidiyor. Hani az önce dedim ya e, tatmin olması. Bunun İngilizce tabiri comfortable satisfaction.
Satisfaction.
Yani ona bakıyor. Bu kez U E F A'nın temyizine gidiyor. Bizden nasıl P F D K'dan tahkime gidiyorsa orada da temyize gidiyor.
Evet.
Temyiz diyor ki ey diyor U E F A'nın diyor e, disiplin kurulu, sen beş maç dedin ya diyor. Hayır diyor, sekiz maçta şike vardır.